Diğer bir özellikleri de onların yalan söylemezler, yalan yere şahitlik yapmazlar. Rahman'ın kullarının bir de özelliği budur. Bunu maalesef ucuz bir karşılıkta, çok ucuz bir şeye insanlar çok rahat yalan söyleyebiliyorlar. Çok rahat başkasının hakkına girebiliyorlar. Öyle bir acayip iş ki işte bunları yani şimdi sayıyoruz ya, bu ahlakları edinmek için bu ahlaklara sahip olan kullarla beraber olmak lazım. Yoksa bak şimdi biz Umre'den yeni geldik. Hacca gitmekle, Umre'ye gitmekle bile bu ahlaklara nail olmuyor insanlar yani. Orada ne imtihanlar yaşadık. Yani 3 kuruş için ne yalan söyleyenleri gördük, ne şerefini satanları gördük yani. 3 kuruş için. Geldiği bütün ümre ibadetini ziyan edenleri gördük. 3 kuruş için yani. Onun için bu ahlaklara sahip olan insanlardır asıl değer ve kıymet. Onların etrafında olacaksın ki sana da bulaşsın. Sen de onu kazan yani. Düşünsenize, tek başına bir fabrika makinesini çalıştırmayı nasıl öğreneceksin? Ama 100 tane fabrika işçisi var. Arasına girdin mi? Sana tarif ediyorlar ama tarifle tek başına çözemezsin ki. Sağındaki adama bakıyorsun, ha o şu düğmeye basıyor. Solundaki adama bakıyorsun, o düğme. Anında öğrenir. Tek başına belki bir yılda öğreneceğini 100 kişilik bir fabrikada aynı makineyi çalıştıran insanları yanında bir haftada öğrenir. Allah'ın sevdiği ahlakları da aynı bu şekilde yani. O ahlaklarla donanan insanların içerine girdin mi çok kısa zamanda öğrenirsin. Allah'ın izniyle. Başka bir özelliği de وَاِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا. Boş işlerle, Allah'ın sevmediği işlerle karşılaştığı zaman yüksek ahlak ile onlara karşılık verir. Ne gerekiyorsa biz mesela şeyhimiz himmet eyledi de Sakarya'nın bütün şeylerini gezdik. Hemen hemen. Kahvehanelerini. Hepsini Allah'a davet ettik. Celle Celaluhu. Ve o davet içerisinde tabii giriyoruz içeriye. Genç kardeşlerimiz var. Delikanlılar. Delikanlılığın rüzgarları esiyor üzerinde. Biz giriyoruz tabii hiç oyunu bırakmıyor adam. <laughs> Okey oynamaya devam ediyor. <laughs> Neyse oturduk adamın yanına. Dedik var mı izin, oturalım burada. Ne yapacaksın dedi. Ben konuşacağım dedim, sen oyununa devam et. <laughs> Ben anlatacağım, sen hiç keyfini bozma yani. Çünkü öteki türlü olsa ya oyun oynuyoruz abi başka yere git diyecek ya şimdi. Sen aynen okey oyunuma devam et. Ben anlatacağım sadece, sen beni dinle, kulağın bende olsun dedim yani. Gözün oyunda, kulağın bende olsun. <laughs> Hamdolsun bir sohbet açtırdı şeyhimiz orada. Bir sohbet eyledik. Bunlar bırakmadan, yani oturduğum masa bırakmadan karşı masa bıraktı okey. Tamam bırakın dedi. Bütün sandalyeler döndü. <laughs> Bize doğru hamdolsun. Sonra bunlar da bıraktı Allah'a şükür. Sonra dergahda sohbete de geldiler bir kere yani hamdolsun. Velhasıl lağv ile karşılaştığımız zaman Allah'ın istemediği hal ve hareket, onu güzele çevirmek için uğraşırlar yani. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Sonra işte geldik asıl okuduğumuz ayete. Allah'a Subhanahu ve Teala ellerini açarlar ve şöyle dua ederler diyor Mevlamız. Rabbena hablana min ezvacina ve zurriyatina kurrata a'yun. Ey Rabbimiz, bizim hanımlarımızı da çocuklarımızı da bize göz sevinci eyle. Bizi onlarla mutlu eyle. Yani öyle bir dua ediyor ki adam. O Allah'ın güzel kulları. Allah öğretiyor bu duayı Celle Celaluhu. Ailemi benim mutluluğum eyle diyor. Ne oldu? Hepsine birden dua etmiş oldu. Nasıl mutluluk eder aileyi? Hanımım iffetinde, namusunda, ibadetinde, zikrinde, fikrinde, sohbetinde, çoluk çocuğum namazında, Kur'an'ında. Böyle eyle ki ben onları gördüğüm zaman mutlu olayım, neşe dolayım. Onların duası böyle olur. وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ imama. Tabii hanımı çoluk çocuğu böyle yaparken beni de eşkıya eyleme ya Rab. Beni de takvalı insanlara imam eyle. Böyle güzel bir aileye layık bir er eyle, efendi eyle, koca eyle. Ben de namazımı cemaatle kılanlardan olayım. Ben de zikrime fikrime koşayım. Sohbet dinlemekle coşayım. Ve etrafındaki insanlara da hidayet saçayım. Onları da hakka davet edeyim. Bunu isterim senden Mevla. Böyle dua ederler. Kurrata a'yunin vec'alna lil muttakine imama. Beni takvalı insanlara önder eyle. Allahu Ekber, ne güzel bir dua. Önder olmak demek ki böyle noktalarda imrenilecek bir durum. Nasıl bir insanlar? Normal insanlara değil, takvalı olanlar. Takva dediğimiz nedir? Günah işlemeyen insanlar. Büyük günahlardan tamamen uzak duruyor. Küçük günahlara da düşse hemen tövbe ediyor. Bekletmiyor yani. Böyle üst grup Müslümanların da önderi eyle beni dediği zaman sana en yakın kullardan beni eyle demek gibi bir dua oluyor bu yani. İşte bu sıfatları biz takınırsak, bu sıfatlara sahip olursak Mevlamız söylüyor kazanacağımızı. Ulaika yuczaunel gurfe bima saberu.
Onlara bu yapmış oldukları şeyin karşılığı olarak gurfe vereceğiz diyor. Gurfe. Gurfeyi Araplar şimdi normal odada kullanırlar. Aslında gurfe yüksek makam demektir. Cennetin en yüksek makamlarını onlara vereceğiz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. İzâ sa'altumullâhe fes'elul firdevs. Allahu Teala'dan cennet istediğiniz zaman Firdevs'i isteyin. Firdevs cenneti cennetin en ortasında sirrul cennet diyor. Cennetin sırrıdır. Özel noktasıdır yani. En harika noktasıdır. Onun için Firdevs'i isteyin. İşte bunlara cennetin en âli, en yüce yeri verilecek demek Firdevs verilecek o insanlara yani. Ama ne için? Ne için? Allahu Teala söylüyor. Bima saberu. Sabrettiler. Demek ki bunları yapmak basit bir iş değil. Bunları yapmak için sağlam iman lazım. Sağlam imanın da en kuvvetli direği nedir? Sabırdır, sabır. Namaza kalkmak için şeytanın bütün vesveselerine karşı sabırlı olacaksın. Keyfi bir kenarıya bırakacaksın. Nefsin diyecek ki ya sıcak yataktan niye kalkıyorum? Duymayacaksın. Herkes kahvehaneye gidecek. Biraz önce dediğimiz gibi okey oynamakla mutlu olacak. Sen bunları geçeceksin. Mescide gidip Müslümanlarla saf tutup, Müslümanlarla saf tutup Allah'ın huzurunda durmakla mutlu olacaksın. Allah Subhanahu ve Teala bir kal'a gibi kullarının saf tutup huzurunda secdeye varıp namaz kılmasından çok mutlu olur diyor ayet-i kerime. Rabbimin mutlu ve memnun olacağı beni de mutlu eder deyip namazı kadınlar gibi evde kılmayacaksın. Biz erkeğiz, bize memur olan nedir? Cemaate gideceğiz biz. Namazı camide kılacağız. Allah'ın izniyle. Cuma namazını Allah kime farz kıldı? Erkeklere farz kıldı. Neden? Çünkü erkek camide namaz kılar diye. Asli olarak camiye gidecek. Namazı müminlerle saf tutarak kılacak. Allah'ın izniyle. Onlara Firdevs cenneti var. Bu sabırlarından dolayı.